Herkese merhabalar. Bugün sizlere Kova burcundaki yeni aydan bahsediyor olacağım. 29 Ocak saat 15.35'te Ankara'ya göre çıkarttığımız haritada 9 derece Kova burcunda bir yeni ayımız gerçekleşecek ve bu yeni ayın bizlere etkileri, bireylere etkileri, kolektif anlamda dünyaya etkileri, Türkiye'mize etkileri ve tabii ki burç burç tek tek her bir burcu bu yeni ayda neler bekliyor, hangi konularda adımlar atsınlar. Yeni aylar biliyorsunuz yeni başlangıçlar, yeni adımlar. Hangi alanlardan şanslılar, hangi alanlarda adımlar atsınlar. Bunlarla ilgili tüm detayı bu videoda bulabilirsiniz. Öncelikle genel yorumları anlatacağım, sonra burçlara gireceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar dikkatlice izlemenizi nacizane tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii ki o kıymetli yorumlarınızı, isteklerinizi, sorularınızı, görüşlerinizi videonun altına yazmayı da ihmal etmemenizi rica ediyor olacağım. Evet, dedik ki Ankara'ya göre çıkarttığımız haritaya göre 29 Ocak'ta 15.35 saatinde 9 derece Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Peki Kova burcunun Ankara'ya göre çıkarttığımız haritada Kova yeni ayında Yengeç burcumuz yükseliyor. O yüzden hala önümüzde ev, aile, yuva, milli sınırlar, milli güvenliğimiz, yiyecek içecek sektörü, gıdalarla ilgili konular, esnaflar, yeme içme sektörü, güvenlik, güvende olma, barınma, kollama, koruma, hala bu temalar zaten Mars Yengeç retromuz da hala devam ediyor olacak. 23 Şubat'a kadar ki sonra da düz seyriyle ta Nisan ayına kadar devam ediyor olacak. O yüzden hala bu konular bizim için bu yeni ayda da çok aktif bir şekilde olacak. Yükselende yengeç olması zaten bizim ülkemizde yengeç. O yüzden hem ülkemizde hem dünya genelinde bu bahsettiğim konular çok önemli olacak. Bunlarla ilgili konular, haberler, gündemler, ortaya dökülen ifşalar, bunlar hala söz konusu oluyor olacak. Kova burcunda bir yeni ay olacak. O zaman Kova vurgusunun çok aktif olduğu bir yeni ay. O yüzden Kova deyince hangi astrolojide hangi konular önümüze dökülüyor? Bu Kova yeni ayı ile birlikte biz hangi konulardan aktif olacağız? Öncelikle zihinsel ve entelektüel konular ki burada da Merkür'ün bir eşliği olduğu için bu konularla ilgili daha aktif olunacak bir yeni aya giriş yapıyoruz. İnsani ve toplumsal temalar, icatlar, teknoloji, uzay bilimleri, havacılık, haklar, demokrasi, haklarımız için ses çıkarmalar, isyanlar, hareketler, grevler, teknolojik ürünler, bilgisayarlar, elektronikler, internet, radyo, televizyon, dediğim gibi daha çok insanların haklarını araması, grev yapması, devrimler, eşitlik, demokrasik hakları savunmak, insan hakları ile ilgili mücadelelerde bulunmak, aynı zamanda bu keza hayvan haklarıyla da ilgili olabilir. Yani her türlü insani hakkı savunmak, yeni fikirler, yeni icatlar, aynı zamanda bilim adamları, astronotlar, uzay araştırmacıları, astronomlar, astrologlar, tüm bunları içine alır. Yeni akım mesleklerin ortaya çıkması da bu Kova yeni ayının bize vereceği temalar üstünde, yani bunlarla ilgili temaların daha aktif olacağı bir yeni ay olarak önümüze çıkıyor. Peki bu yeni ayda Merkür ve Plüton da bu yeni aya eşlik ediyor. O yüzden bu yeni ay ile birlikte zaten yeni aylar yeni başlangıçlar, yeni adımlar. Peki Merkür ve Plüton da eşlik ediyorsa daha hangi konularda bunları yapabiliriz? Nelerden adım atabiliriz? Hangi konuları hayatımıza çekebiliriz? İşte hangi konularla karşılaşabiliriz bu yeni ayda? Daha entelektüel konularla, fikir akımlarıyla ortaya çıkıyor. Yani burada zaten Merkür'ün de burada eşlikçi olmasıyla birlikte, yani yeni fikirlerinizi ortaya koymak, entelektüel konularla ilgili gelişmelerin olması, bunları hayata geçirmek yine bu yeni ayın doğasında olan bir süreçtir. Aynı zamanda iletişim, haberleşme ve taşımacılıkla ilgili yeni gelişmeler ve bu alanda eğer çalışıyorsanız da bu kişilerin daha kendini anlatabilmesi, başarılarını göstermesi, daha kendilerini ön plana çıkartabilmeleri yine bu yeni ayda önemli. Ticari ilişkiler düzenlemek, anlaşmalar yapmak da yine bu yeni ayda fırsatları bize getirebilir. Bu zaten burç burç tek tek bu burçta bu yeni ayda hangi kova yeni ayında hangi konulardan etki alıyorsunuz bunları belirteceğim ama yani bu yeni ay ile birlikte ticari anlaşmalar yapmak, ticari ilişkileri düzenlemek anlamında da destekleyici. Bir not düşmek istiyorum. Bunlar çok genel bilgilerdir. Lütfen tabii ki kişisel haritalarınız esastır. Bir adım atmak istiyorsanız, bir iş yapmak istiyorsanız bunun için seçim astrolojisi de kullanıyoruz. Tarihler de kullanıyoruz. Natal haritanızda baz alarak. Bunlar için herhangi bir astrologdan destek alabilirsiniz. Ama burada bahsettiğim çok genel yorumlar bu alanlarda bizi bu yeni ay destekliyor. Tabii ki esas olan sizin natal haritanızdır. Bunu da not vererek ilerlemek istedim. Bu yeni ayla birlikte hakları talep etmek daha üst perdede olacak. Yani insanlar insani olan haklarını almak isteyecekler. Her türlü hakkı, hayvan haklarına ses çıkartılabilir, kadın hakları ile ilgili ses çıkartılabilir, çalışanlar çalıştıkları iş yerinde uğradıkları haksızlıklara karşı ses çıkartabilirler. Her türlü insanların artık zaten öyle bir döneme de girdik. Plüton Kova dönemindeyiz. Artık insanlar bir şeyler için, bir sistemi değiştirmek için bir araya gelecekler. Belki bu çok harlana gürlene savaş, ortalığın yanıp yıkılması şeklinde belki olmayacak ama insanların birleşmesi, bir araya gelmesi ve artık seslerini duyurması, Toplulukların bir olup istediklerini yapma doğrultusunda bir zamana, bir döneme doğru gidiyoruz. Bu yeni ayda bunları destekleyen bir yeni ay. Aynı zamanda politik krizlerin, finansal çalkantıların birazcık daha aktif olabileceği bir yeni ay bu zamanlarda. Topraklarla ilgili durumlar söz konusu olabilir, bazı doğal afetler söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili bazı artışlar yaşayabiliriz. Halk içinde bazı kutuplaşmalara karşı dikkatli olmamız gerekiyor ve provokasyonlara gelmemek noktasında. Yani bu insanları birazcık kutuplaştırmak, ayrıştırmak bu yeni ay ile birlikte birazcık aktif olabilir. Bu anlamda dikkatli olunması gereken bir yeni ay olarak önümüze çıkıyor. Mafyaların, örgütlerin, terör olaylarının yüzünden istenmedik durumların oluşması da yine söz konusu olabilir. Bu yeni ay ile birlikte Kova birazcık da çok aslında söylemek istemesem de birazcık kitlesel ölümlerle de çok bağlantılı. İşte Plüton Kova'da da bu var. O yüzden birazcık insanların aslında harekete geçmesiyle bazı istenmedik durumlar ya da bazı doğal afetlerden olabilir, başka eylemlerden olabilir, saldırılardan birazcık bu tarz hani beklenmedik insanların zarar görebileceği bazı durumlara da açık olabilir. Dünyanın bazı yerlerinde dikte ile yönetimlerin alacağı kararlar ve bundan dolayı insanların yaşayacağı bazı zorluklar da yine söz konusu olabilir. Bu yeni ay ile birlikte aynı zamanda Kuzey Ay düğümü, Neptün, Satürn ve Venüs de Balık burcunda bir stelyum oluşturuyorlar. O yüzden Kova yeni ayı ile birlikte bu stelyumun da buraya denk gelmesiyle birlikte bu yeni ay ile birlikte aslında birazcık daha sevgiyi, yardımlaşmayı, hayır işlerini, manevi işleri birazcık daha arttırabiliriz. Belki de işte yeni ay, yeni başlangıçlar ya, burada yapacağınız bir hayır, bir yardımlaşma, bir manevi bir durumun size daha büyük getirilerini, daha büyük sonuçlarını daha ilerlerde alabilirsiniz. Bu şekilde hayatınıza daha güzel enerjileri de çekebilirsiniz. Ruhani çalışmalarda bulunabilirsiniz. Bu sizin kendinizi nasıl hissettiğiniz aslında doğru orantılı. Siz dua ederek mi daha rahat ediyorsunuz? Yoksa meditasyon yaparak mı? İşte spiritüel başka konularda mı? Hani kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yazarak mı rahat hissediyorsunuz? İşte gidip denizde bir şeyler anlatarak mı? Hani siz nasıl hissediyorsunuz aslında bu zamanda o olumlu enerjiyi, manevi enerjiyi hayatınıza çekmek için de oldukça uygun zamanlar. Yaratıcı yanlarınızı ortaya çıkarabilirsiniz. Özellikle sanatsal aktivitelerde bulunuyorsanız, sanatsal işler yapıyorsanız hayal gücünüzü daha ortaya koyabilir. Burada daha başarılı işlere adım atabilirsiniz. Kalıcı işlere adım atabilirsiniz. Bu anlamda da oldukça dikkat çekiyor. Yani kalıcı işler yapmak, uzun vadeli yatırımlarda bulunmak, bunları yani bir şeyi aslında zamana bırakmak, bir şeyi tevekkül etmek gibi şeklinde bu konuları da hayatınıza çekerseniz daha güzel olabilir bu yeni ayla birlikte. Yani bu yeni ayla birlikte artık birazcık daha aslında haklarımızı, özgürlüklerimizi aradığımız, sevgiyi, merhameti hayatımıza çekmek istediğimiz, teknolojik olarak daha fazla gelişmelerin, icatların ortaya çıktığı, kazanımlarımızın daha da artabileceği bir yeni ay. Aslında çok da kötü bir yeni ay değil, gayet de keyifli bir yeni ay. Burada biraz yeni başlangıçlar yapmak için de güzel. Peki bu yeni ay bizim ülkemizi nasıl etkiliyor? Ülkemiz bu yeni ayda nerelerden alıyor, hangi etkiler alıyor? Türkiye'nin haritasının 8. evine denk düşüyor. O yüzden krediler, borçlar, faiz oranları, vergiler, yabancı ülkelerle finansal ilişkiler, değerli senetler, menkuller gündemi yoğun olan bir zaman dilimine giriyoruz. Yani bizim için Kova zaten birazcık da teknolojiyle ilgili olduğu için teknoloji, işte işinizi daha dijitale taşımak gibi durumlarla da çok bağlantılı olduğu için işte yapay zekayla da çok bağlantılı. O yüzden bu yeni gelen sistemlerin üstüne vergilerin, ek vergilerin olması, işte sosyal medya olabilir, yapay zekayla yapılan işlerle ilgili olabilir gibi gibi bunlarla ilgili yeni kanunlar, yeni vergiler, yeni sorumluluklar, bunlar yine söz konusu olabilir. Sigorta şirketlerinin özellikle yeni gelişen dünya düzenindeki teknolojik durumlara göre yeni sigorta poliçelerini ürettiklerini duyabiliriz. Bir de burada sigorta şirketleri şu son zamanlardır bilmiyorum ne kadar vakıfsınız ama çok fazla sigorta şirketlerinin poliçelerle ilgili insanlara sıkıntı yaşaması durumu söz konusu. İşte bu belki yeni ay ile birlikte insanların bunlara tepki vermesi ve sigorta şirketlerinin bazı zor durumlarda kalması ve bazı değişimlere gitmek durumunda kalması da yine söz konusu olabilir. Son dönemlerde oldukça fazla şeyi poliçenizin ne olduğuyla da çok ilgilenmeden çok fazla reddediyorlar. Bu işte bunu kapsamıyorlar, bunu işte şunun içine dahil etmiyoruz gibi bazı durumları söz konusu. İşte bunlarla ilgili de gelişmeler, bunlarla ilgili tepkiler de söz konusu olabilir. Yabancı yatırımcılarla ilgili gelirlerimizde artışlar söz konusu olabilir. Burada işte yeni yabancı yatırımcıların ülkemize gelmesi, buradan dolayı döviz gelirlerimizin artması yine söz konusu olabilir. Vergiler dedik, vergilerde artışlar olabilir. Özellikle teknolojik, dediğim gibi yapay zeka, bu tarz alanlarda daha fazla vergiler devreye girebilir. Borsa bu yeni ayda özellikle dikkat çekiyor. Bu yeni ayda natalimizdeki güneşe de kare açı yapmasından dolayı özellikle borsayla ilgili dikkat diyorum bu yeni ayda. Yani burada beklenmedik durumların olması, ani iniş çıkışların olması, insanların zarara uğramak gibi bir durumları söz konusu olabilir. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değil ama borsada eğer işlem yapıyorsanız bunlarla ilgili dikkatli olmanızı rica ediyorum. Borsaya müdahalelerin olması da yine devlet tarafından bazı müdahalelerin olması da yine söz konusu olabilir. Dedik ki bu yeni ayda Kuzey Ay düğümü, Neptün, Venüs ve Satürn Balık burcunda bir stelyum yapıyor ki bu bizim ülkemizin aslında tepe noktasına da denk düşüyor. O yüzden ülkemiz daha orta yolu bulan, ülkeler arası huzuru sağlama rolünü daha fazla üstlenici, belki de bu işte yaşanan özellikle dini temalı saldırılarda, konularda ülkemizin daha aktif olup ve kalıcı çözümler bulma noktasında destekçi olan, lider olan, ortayı bulan bir ülke olma noktasında destekliyor. Denizlerle ilgili anlaşmalar yapabiliriz. Denizlerde oluşabilecek başarılarımız yine söz konusu olabilir. Burada denizlerle ilgili aktif olan konularda söz sahibi olabilme, kendimizi ülke olarak daha gösterebilme durumlarımız söz konusu olabilir. Yakın komşularımızla özellikle arkamızdan çevrilen bazı konular gündeme gelebilir ve Dış Ticaret Bakanı'nın bu anlamda çok fazla yoğun gündemler olabilir. Yani etrafımızdaki komşularımızla ilgili bazı bilmediğimiz, arkamızdan dönen bazı olaylar ortaya dökülebilir ve bundan dolayı özellikle Dış Ticaret Bakanı'nın daha aktif olacağı bir zaman dilimi söz konusu olabilir. Askerlikle ilgili yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Askerlik süreleriyle ilgili, askerliğin yapılış şekliyle ilgili yeni konular, yeni gündemler söz konusu olabilir. Askeri alanda daha fazla yatırımlar söz konusu olabilir. Özellikle askeri yeni gemilerin, yani teknolojik anlamda daha üst seviyede olan yeni gemilerin inşası söz konusu olabilir. Savunma sanayi ile ilgili güzel gelişmeler, haberler duyabiliriz. Ülkemize yapacağı görüşmeler, operasyonlar, kalıcı adımlar atması, liderlik etmesi yine söz konusu olabilir. Yani biraz daha aslında Türkiye'nin bu dönem kendini göstereceği, daha ön plana çıkacağı bir dönem söz konusu olabilir. Ülkedeki ilişkiler anlamında bazı skandallar ve yozlaşmalar yine söz konusu olabilir. Bunların gündeme düşmesi söz konusu olabilir. Maalesef bazı kadın sevilen sanatçılarla ilgili üzücü haberler, çok dile getirmek istemesem de vefat gibi durumlar söz konusu olabilir. Sanatçıların hayatlarının affedersiniz söyleyeyim. Sanatçıların hayatlarındaki bazı sorunlar, skandallar, topluma yansıması ve bununla ilgili konuların daha da, yani şu an zaten halihazırda bir gündem var. Buna eklenmeler olabilir. Bu gündemin daha devamı olabilir. Bunlarla ilgili konular yine söz konusu olabilir. Türkiye açısından da bu yeni ay bunları getiriyor bizlere. Kova yeni ayını peki burçlarımızı nasıl etkileyecek? İşte tüm bunları tek tek burç bazında sizlere anlatmak istiyorum. Özellikle yükseleninize göre eğer biliyorsanız dinlemenizi, bilmiyorsanız tabii ki de güneş burcunuza göre dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, siz bu kova yeni ayında sosyal çevre arkadaşlar alanından alıyorsunuz. Bu yeni ay ile birlikte yeni sosyal çevreler, kendinizi orada göstermek, daha güçlü adımlar atmak, arkadaşlarınızın arasında daha parlamak, girdiğiniz dernekler, gruplardan daha başarılı olmak, işle ilgili kazançlarınızın artışlarının söz konusu olması ve umutlarınız ve isteklerinizi gerçekleştirmek için güçlü adımlar atabilme noktasında oldukça destekleniyorsunuz. Ticari anlaşmalar, sözleşmeler anlamında da oldukça desteklisiniz. Bu yeni ay ile birlikte bunları aktif hale getirebilirsiniz. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, siz bu yeni ay ile birlikte kariyer anlamında oldukça kendinizi geliştiriyorsunuz. Oldukça güçlü destekler alıyorsunuz. Kariyerle ilgili ön plana çıkma, kendini gösterme, terfi alma, iş değiştirme, belki de kendi işinizi kurma noktasında oldukça destekleniyorsunuz. Ticari olarak yapacağınız tüm anlaşmalarda, işle ilgili anlaşmalarda da oldukça desteklisiniz. Belki de statünüzün değişmesi, yani bekar boğalar için de bir evlilik teklifi de yine bu zamanlarda söz konusu olabilir. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, siz özellikle yurt dışı işlerle ilgili oldukça destekleniyorsunuz. Yurt dışı seyahatlerle ilgili oldukça destekleniyorsunuz. Burada eğer yurt dışı seyahatler planlıyorsunuz, yurt dışında bir iş yapmak istiyorsanız bu yeni ayı kullanabilirsiniz. Bir vize başvurusu yapmak istiyorsanız yine bu yeni ayı bu anlamda kullanabilirsiniz. Oldukça destekleniyorsunuz. Bir yüksek eğitim başvurusu yapmak, yabancı dil eğitimine başlamak, sosyal medyada bir iş başlatmak, yaymak istiyorsanız yine bu yeni ayı bunlar için kullanabilirsiniz sevgili ikizler. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, siz bu kova yeni ayı ile birlikte oldukça yatırımsal anlamda oldukça güçlendiğiniz bir zamana giriş yapıyorsunuz. Bu yeni ay ile birlikte bir miras, nafaka gibi bir durumunuz varsa bunlarla ilgili konularda artık gelişmeler söz konusu olabileceği gibi, eğer bununla ilgili bir adım atmak, bir miras veya nafaka için bir başvuruda bulunmak istiyorsanız da yine bu yeni ayı bunun için kullanabilirsiniz. Eşinizin gelirlerinde güzel artışlar söz konusu olabilir. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler söz konusu olabilir. Borsayla ilgili yatırımlarınızda da gelişmeler söz konusu olabilir sevgili yengeçler. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, siz bu kova yeni ay ile birlikte hayatınıza aşkı çekiyorsunuz. İlişkilerle ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Evlilik teklifi almak, ilişkinizi daha uzun soluklu bir hale döndürmek veya çok uzun süredir böyle görüştüğünüz, platonik olduğunuz bir kişi varsa bunu da ilişki evresine döndürmek anlamında oldukça destekleniyorsunuz. Evli aslanlar ise Onlar da böyle ilişkileriyle ilgili daha güzel, keyifli durumlar yaşamak, ilişkilerini daha romantik alana taşımak ve ilişkilerini tazelemek noktasında oldukça da destekleniyorlar. Ortaklaşa işleriniz varsa bu anlamda da ortaklaşa bir iş başlatmak istiyorsanız da yine bu anlamda oldukça güçlü destekleriniz var. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, siz bu yeni ayla birlikte çalışma hayatınızla ilgili güzel gelişmeler yaşıyorsunuz. Çalışma hayatınızdaki yerinizin, şartlarınızın, koşullarınızın daha desteklendiği bu anlamda yeni anlaşmalar, sözleşmeler imzalayabileceğiniz bir sürece giriş yapıyorsunuz. Aynı zamanda sağlıkla ilgili konularda güzel gelişmeler, rahatsızlıklarınız varsa bunların iyileşmesi gibi durumlar söz konusu olabilir ve yeni bir evcil hayvan sahiplenmek istiyorsanız bu yeni ay tam da sizin için uygun. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, bu yeni ayla birlikte aşık olmayan terazi kalmasın. İşte sizin için sizi anlayan, entelektüel, daha gelişime açık, daha değişime açık bir kişiyle bu yeni ayla birlikte tanışabilir, aşık olabilir ve bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Çocukları olan terazi burçları için ise çocuklarınızla ilgili daha onların eğitimiyle ilgilenebilir. Onların eğitiminde teknolojik gelişmeleri dahil edebilir. Bunlarla ilgili entegrasyonu sağlayarak çocuğunuzun gelişimi için bunu kullanabilirsiniz. Hobisel bir konularla ilgilenebilir. Çocuklarla birlikte aktivitelerinizi daha da arttırabilirsiniz. Borsayla ilgili güzel gelişmelerde, yatırımlarınızla ilgili güzel gelişmeler de söz konusu olabilir. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, bu yeni ay ile birlikte ev, aile, yuva ile ilgili alanda güçlü değişimler, dönüşümler yaşayabilirsiniz. Ev içinde olan bazı sorunlarınızı çözüme kavuşturmak, babanızla ilgili bazı sorunlarınız varsa bunları çözüme kavuşturmak için gayet uygun. Bir ev almak, taşınmak, gayrimenkul satın almak istiyorsanız da yine bu yeni ayı bu anlamda kullanabilirsiniz sevgili akrepler. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, siz bu yeni ayla birlikte özellikle kardeşlerinizden oldukça destek alıyorsunuz. Kardeşlerinizin, yakın çevrenizin, komşularınızın desteğini bolca görebileceğiniz bir yeni ay olacak. Onların desteklerini sonuna kadar hissedeceksiniz. Sosyal medya, online satış, pazarlama gibi alanlarda işleriniz varsa bu anlamda oldukça destekleniyorsunuz. Yeni bir iş başlatma, yeni bir ürün tanıtma, bir yazı yazma, makale yazma, bu anlamda oldukça destekleniyorsunuz. Ufak tefek seyahatler yapabilir, kaçamaklar yapabilirsiniz. Siz yaylar için zaten gezmek çok önemlidir. İşte bu yeni ayı bu anlamda oldukça kullanabilir ve desteklenebilirsiniz. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, siz bu kova yeni ay ile birlikte parasal kazançlarınızda artışlar sağlayacaksınız.
Kazançlarınızın arttığını, kendinizle ilgili, cebinizdeki parayla ilgili artışların olduğunu göreceksiniz. Bunlar için adımlar atabilir, yeni anlaşmalar, sözleşmeler, iş değişiklikleri yapabilirsiniz. Ve bu, ya da hali hazırdaki bir işinizi ek bir işle kazançlarınızı arttırma noktasında oldukça destekleniyorsunuz. Ticari yapacağınız sözleşmeler size kazanç olarak geri dönüş yapabilir. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, bu yeni ay sizin burcunuzda oluyor. O yüzden sizin hedeflerinizi gerçekleştirmek istedikleriniz noktasında oldukça destekleniyorsunuz. Size bir nevi diyor ki hadi artık yapmak istediklerin doğrultusunda adım at. O değişimi, dönüşüm gücü içinde senin var ve bu anlamda seni oldukça destekliyorum diyor. O yüzden yapmak istedikleriniz noktasında, harekete geçme noktasında burada da önemli gezegenlerin de Kova burcunda hareket ediyor olmasından dolayı destekleniyorsunuz. Cesaret edip istikrarlı bir şekilde ilerlerseniz atacağınız bu Kova yeni ay ile birlikte atacağınız adımların güzel geçmelerini önümüzdeki günlerde görebilirsiniz. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, siz bu Kova yeni ayı ile birlikte ruhsal olarak şifalandığınız, değişime dönüşüme gittiğiniz bir döneme giriyorsunuz. Yani ruhsal olarak kendinizi daha değiştirdiğiniz, kendi isteklerinize odaklandığınız, ben ne istiyorum dediğiniz bir yeni aya doğru gidiyorsunuz. Bu yeni ay sizi bu anlamda oldukça etkiliyor ve destekliyor. O yüzden birazcık daha kendinizi düşünün, ne istediğinize karar verin ve kendiniz için hareket edin sevgili balıklar. Evet, Kova burcundaki yeni ayın genel Türkiye'miz için ve burçlar için tek tek neler anlattığını, nelerden etkilendiğimizi bahsettik. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bu Kova yeni ayı size tüm güzellikleriyle gelsin.